Haydi yavrum. Bu boş. O ne lan? Oo. Vallahi boş dedik, UMP geldi. Haydi bismillah. Hadi be. Hadi be kardeşim. Hadi be. Hadi lan. O ne lan? Allah'ını seveyim senin. Allah'ını seveyim. Oo. Adam be adam adam adam. Hadi be kardeşim, hadi bre. Hadi bre. Boş geçti. O ne lan? Lan! Senin Allah'ını seveyim. Elbiseye verdi. Ulan son UC'ler, hadi be. Oğlum hadi tekneyi ver lan. Hadi tekneyi ver be. Neyi verdin? Adam! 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 Adamsın be. Ulan nereden alıyoruz lan bunlardan? Adamsın adam adam. Adamsın vallahi adamsın. Şimdi onu aldığımıza göre arkadaşlar şunu alabiliriz artık. Şuradan bir tane daha açalım. Geç, bir şey çıkmadı. Aha. İtimizi de verdi. Arkadaşlar şimdi şunu neden almadığımızı derseniz gördüğünüz gibi 1000 parçacık verdi. Bunu önceden almış olsaydım şimdiki çıkan kıyafeti 350'ye bölecekti. O yüzden şey yapmadım. Şimdi <coughs> biz şunu yükseltmeye gideceğiz. Haydi Bismillah diyoruz. Çünkü öbürünü sevmiyorum. Yalan yok. Şimdi abi şuna gel. Haydi Bismillah. Şuna gel. Haydi Bismillah.
Haydi bismillah. Şimdi abi. Haydi bismillah diyoruz. Bismillah, bu kadar şeyden sonra.